Beyler selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Değerli arkadaşlar, değerli can yoldaşlarım ve değerli mason mensupları. Az önce bahsettiğim gibi konuşmayı madem burası da konusu açılmışken tekrar yapayım. Bakınız diğer müzik bitti ama. Az önce yaptığım konuşmayı tekrar yapıyorum. Bir kez daha <laughs> Özcan otur yerine. Bir kez daha eğer ki ailemize direkt veya dolaylı yoldan bir tehdit gelirse size bunun sözünü veriyorum. Onların evlerini başlarına yıkacağım. Birlikte misiniz? Benimle misiniz?
Evet.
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 Gençler Allah böyle reaksiyonun belasını versin. Bir kez daha alıyorum. Benimle misiniz?
Evet.
Seninleyiz baba.
Kardeşim siz daha çok internet kafede otururken adam 50 kuruşluk daha uzatalım mı?
Seninleyiz baba.
Evet, uzatalım gibi bir şey oluyor. Reaksiyon nerede ya? Nerede bu adam?
Ama adam kaçmış olabilir ya.
Oğlum niye kaçtırdınız adamı lan?
Korktu galiba.
Hey!
What?
Hey!
The dance, dance. You have 5 seconds to dance, okay? Dance.
Bir saniyem var diyor dans etmek için diyor. Neyse gelmişken dans edelim o zaman ya. Hadi beyler katılın siz de. 66 şu mu acaba ya? Bak şu yazıyor bak şu an birine.
Furkan oğlum adam seni arıyor.
Bu mu? Dur bakalım ben bir arayayım bakalım bunu.
Sen
<laughs> Bak karşımda beni arıyor enayi. Hello.
Hello.
My friend.
Where are you?
Where are you? Where are you?
Hey, black coat. Black
Where are you? I am in the park.
Hey, hey Faruk. Hey Faruk. Hey. Hey, hey, come with me. Come with me.
Şey.
You're buying the tattoo shop?
Ha, tattoo shop, tattoo shop. What is the price?
Alıyor musun diyor baba, sen mi alıyorsun?
Meslek, eş meslek. Yani ne iş yapıyorsun? Eş meslek.
I am avukat.
Avukatlık yapıyormuş abi.
Come drop, come drop.
Yiğit sen daha çok karıştırdın oğlum ortalığı. Git şuradan konuşuyoruz biz. What is your final price? Adam koca arıyor ya. Şey kadın koca arıyor. Ne demek bu ya? You are looking for a husband, right?
Yes, I'm looking.
What is your name? Your name is Feridun.
It's Rin. My name is Rin.
Not Feridun. Feridun abi.
Sorry, sorry bro, sorry.
Okay, sorry man. Sorry man. My mistake. My mistake. Have a nice day.
Turkish, Turkish. Merhaba abi. Ha, merhaba.
Geri gel, geri gel. Turkish, Turkish dedi o. Ne? Turkish, Turkish, Turkish sendika.
No, not.
My friend.
Not. Come, tell me what's mean have a good day in Turkey or goodbye.
İyi
Are you sure bro? What's mean have a good day?
Have a good day is mean saying iyi günler, iyi günler.
And what's mean see you, bye.
See you is meaning Faruk Reis.
Yeah, thank you bro.
Say.
<laughs> Bro, tell me it. <laughs> Bro, tell me what's mean goodbye.
Kim konuştu?
Tell me what's mean goodbye or have a good day.
My friend, I say iyi günler. This meaning have a good day.
No, it's not. It's not. <laughs>
Hiçbir şey olmadı. Boş gezdik.
You translate, you make a translate please. Okay, have a nice day.
Have a nice day, have a nice day.
Ha, iyi günler.
No.
Deli lan bu. <laughs> Deli arkadaşlar ya. Değerli arkadaşlar size çok hızlı bir şekilde bu maceraya nasıl katılacağınızı ve Cenazeoğlu ailesine katılarak bütün şehri nasıl ele geçireceğinizi anlatacağım. Grand RP'ye kayıt olmak için başta bu videonun açıklama kısmında yer alan bizim linkimize tıklayın.
Açılan pencerede İngiltere 2. server'ı seçerek üyeliğinizi oluşturun. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra oyunu indirerek kurun. Daha sonra oyuna girdiğinizde açılan karakter ekranınızda kendinize mazın bir karakter yaratın kardeşim. Evet, bu şekilde 5 saniye bakınca baldırma çakı yedim kardeşim, öyle bir şey oldu bu.
Raid'i başlatıyorum. 3, 2, 1.
Adam arabayla yok oldu ya.
Arkadaşlar arka bahçeye geçelim. Arka bahçe çok önemli.
51 kişi girdik.
Beyler,
Eğer 51 kişi, 50 kişiyiz. Bak 50 kişiyiz. Kaybedersek beyler gidelim kardeşim kumarda bütün donlarımızı basalım, kaybedelim. Bu kadar söylüyorum. 1 1 1 1. Nerede lan o? Bir kişi şu an içeride beyler. Nerede olduğu belli değil. Evin içinde de olabilir bu arada. Şuralarda da olabilir. Kesin benim karşıma çıkar anasını satayım. Bende şans yok ya.
Nereye gidiyorsun lan Deyyus?
Yani kardeşim yani. <laughs> Şansa bak anasını satayım. Gönder gönder Ömer, gönder Ömer, gönder bunu. Gönderin. Gönderin. Oğlum bir kişi girdi, ben onu indirdim. Sayı almaya geldi yüksek ihtimalle. Ben söylemesem bu arada kimse şey yapmayacak ya. Girdiler girdiler. Girdiler lan, 10 kişi girdiler. 10 kişi girdiler. Geldi. Geldi.
Baba arka bahçe, arka bahçe.
Arka bahçe beyler, herkes arka bahçeye baksın.
Koş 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 koş. Toplayacak. Sertaç vereceğin infoya tüküreyim oğlum. Nerede? Aha girmişler vallahi. Beyler hemen arkadalar. Çıkar kafayı, çıkar. Allah. Anasını satayım. Anasını satayım.
Beni bir elektrikçi atar mısın?
Aldım, aldım. Yardım buraya. Ya oğlum yardım buraya. Yan tarafa yardım. Bak buraya atla, şuraya atla. Sertaç tarif edin, bir şey yapın lan. Oğlum burasını alırlar.
Bırak lan abimi.
Atla buraya, çok güzel, çok güzel. Ara. Ya oğlum bir şey yapamıyorsanız beni kaldırın, ben öldüreceğim hepsini. Hadi. Bak hakkımı helal etmem oğlum, söylüyorum bak. Hakkımı helal etmem. La oğlum adam sağında, jontamusu arkanda. Arkanda, arkanda, arkanda.
Nerede ki abi?
Arkanda lan. Tamam lan 5 kişi. Halk bastı, beni kaldırırsan hepsini alırım oğlum ben. Oo geldi geldi geldi. Geldi. Oğlum beni kaldırsanıza lan. Geldi geldi. Çok güzel. Oo ekip buradaymış ekip. Beyler kadraj açısından ötürü size karşı kötü şeyler düşündüm. Kusura bakmayın. Sizi gaflete düştüm. Bu kadar basit. Helal olsun. Kayıp durumumuz nasıl? Çok kayıp verdik mi?
3 ya da 4 kişi var.
Tamam. Garip baba arkadaşların, gelen arkadaş, şu an ayakta kalan arkadaşların bonusunu verin, 10'ar bin dolar yolda. Oğlum verin de at yarışı ya. Ya kardeşim ya. Ay raid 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 raid. Beyler söyleyin söyleyin beyler, kimse yokken. Bir bakın bakalım kardeşim, kainler. Kainler bakın.
Sarı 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 sarı.
Sarı mı diyorsunuz?
Sarıya bastım.
Vallahi sarı diyor agalar. Agalar yanılmaz. Oo paramızla oynayamıyoruz ki kardeş. Paramızla oynatmıyorlar ki.
Şimdi izle nasıl katlıyorum.
Sarı mı?
Sarı.
Eğer ki sarı kazanırsa burayı da kazanacağız demektir. Kırmızı bu sefer giderse seni belli kırarım oğlum bak. Arkadan sarı git.
Şansa bak
Ben bu atın sahibi, ben bu moru var ya, ben bu moru bulmazsam şerefsizim. Allah sizler ya. Oğlum kardeşim ya, vallahi ayıp ya. Yemin ederim bu atın yaptığı ayıp ya. Ben bunu Atlar Konfederasyon Başkanlığı'na şikayet edeceğim ya. Abi diyorum sana at yarışı girme diye. Olmaz. Haram. 29 tane tabut oğlum. William Wash. Wash. Wash sana William Wash. Ya William kardeşim binebilirsin tabii ki, herkes eşit de.
Sertaç abi gel sen bin, ben
Bagaj aç,
Helikopterle rica ediyorum bir gidelim be kardeşim be.
Dur lan, indim. Tamam binin. Ha iki helikoptermişiz beyler. İki helikopter. Garip ne? Garip nereye gidiyorsun garip? Garip kaçtı. Beyler çatılarda çok kişilermiş. Bilginiz olsun. Çatılar çok fazla. Panellerin orası da çok fazla. Hazırlığınızı yapın şimdiden. Gireceğiz. Hadi beyler gözünüzü seveyim. Adamlar nereden geleceğini bilecekler.
Ayarlandı bile kardeşim,
Burada eğim konuşur. Ben dünyanın en iyi eğimine sahibim. Hadi beyler. Gözünüzü seveyim. Size güveniyorum beyler. Tuttuğunuz vurduğunuz altın olsun. Hadi beyler. Haydi. Haydi. Arka ekipte girsin çabuk. Kalabalıklar. 26 kişiler içeride. 26. Güzel. Kıran kırana bir savaş olacak. Aa öldürdü beni.
Beyler.
Çatı tarafı bende ya. Ben bunları indiririm hepsini. Benden geçemez bunlar. Beyler ben bir sigara içip geliyorum.
Baba giriş solda var. Sol sağ çatı var. Giriş sağ çatı.
Ben bir sigara içip geliyorum. Beyler ben yavaş yavaş dalacağım. Benim ekran gitti.
Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya?
Ay anasını satayım. Pardon pardon pardon. Pardon kelaynak pardon. Benim kafa güzel olunca şeyi göremedim. Hadi lan! Benim beyler kafa güzel olunca göremedim. Ekranı göremedim ya. Zebaniye ne durumdasınız?
Arka tarafta şu an bazı adamlarımız düştü ama çatışıyoruz yani.
Tamam tamam. Beyler yardıma gitmemiz lazım. Haydi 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 haydi. Haydi. Korkmayın. Haydi dal ya dal, korkmayın dal. Bas üstlerine. Anasını sattığımın öyle bir ekran vuruyor ki göremiyorum hiçbir şey. Sertaç hadi oğlum. Oğlum ben şu an var ya bir şey söyleyeyim mi? Gökyüzü benim üstüme geliyor.
Ben de
Aha düzeldim ben, düzeldim. Tamam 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 düzeldim. Çok güzel vuruyorum ama birazcık tabi adamlara gitmiyor pek. Lan oğlum öyle bir giriş yok ya. Öyle bir giriş yok kardeşim ya. Öyle bir giriş yok kardeşim ya. Kim o tanker tabutçu görev yapıyor. Burada çatışma var anasını satayım. Tanker görev. Beyler ben bir sigara daha içeceğim. Beni bir koruyun. Çatıda bak. Çatıda çatıda. Aa, indir şu adamı ya. İlla ben indireceğim. Dur şimdi ben. Dur. Bismillah. Beyler can olmadığı için tabi. Oha bittiler bittiler bittiler. Gir, gir, gir.
Çatıda kaldılar.
Gir şimdi gir içeri gir içeri gir içeri.
Sadece çatı sadece.
Baba arkayı aldık zaten.
Oğlum var ya.
Çatı.
Oğlum siz var ya. Ticarette bir numarayız. Savaşta bir numarayız. Yeter be kardeşim be, yeter be. Bu ne haksız rekabet böyle ya. Bizim aile çok güçlü. Hazırız. Arabayı da şuraya koyayım.
Baba hostage seninle konuşmak istiyor polis.
Okay, coming. You are a hostage man.
Türkçe
Don't worry. Okay. We will Will money.
Yeah.
We will make him money. Just money. Don't hurt you, okay?
Yeah, thank you.
Don't afraid man. I am a Faruk Cenazeoğlu.
Okay. Nice to meet you. My name.
Diego. Okay. Nice to meet you too man.
Radio check.
Çağrı check. Söylüyor şimdi beyler. Merak etmeyin.
They take me hostage in store robbery.
Geldiler.
Çakır you stay there, no problem Çakır.
Sen konuşma. Yargılanırsın.
I am taking hostage in store robbery.
Beyler adama FBI'ya dedim ki git söyle arkadaşlarına, de onlara. De onlara. Faruk Cenazeoğlu emaneti olan bu store'u geri almaya geldi de. De onlara. Geldiler. Kim onlar?
Karababa go. Karababa go inside.
Kim onlar? Kim onlar?
Karababa.
Benim ölülerim mi onlar? Kim onlar? Kaç kişi geliyor lan? Yavaş lan, kaç tane geliyor?
Ben gerildim, bir sigara içeyim.
İç bir sigara iç. Bende var mı? Bende sigara yok Sertaç, versene bana da.
Kalmadı hiç.
Sertaç çok dertli içiyorsun oğlum.
Ebesi tank getir kardeş. O neydi oğlum?
Düştü.
Hayır, Store Robbery'e geldik beyler, savaşa girmiyoruz. Askerenin gelmesine gerek yoktu. Oğlum bak, sigara içerken gideceğim ha. Ay tamam. Ölecekleri gösteriyorum beyler. Bak.
What's up guys? <clears throat> Do you have hostages?
We are robbing the store and we have hostage.
What hostage?
Sorry.
It's fine, it's fine.
Hostage is an FIB high command.
Uh-huh.
Okay, yes, That's it.
Yes. Okay, can we see proof of life please?
Do you want to let FIB take over this hostage one? Since
Yeah, FIB, it's your unit, please take over.
Stay here guys. Faruk.
FIB, have you ever negotiated before?
Yo, FIB, have you negotiated before?
FIB is mine Hostage.
first time to everything.
Can you hear me?
First time to everything.
We need the money. Give the money.
Arda, go back. Arda, go back. please,
Okay, he's coming now. He's coming, don't problem.
Yo, FIB, we're already one FIB up here, please go back.
If you make a mistake, I shot him, okay?
Okay, tough guy, yeah.
Tafta ne demek? Tafta?
I gladly
200K is not nothing for me. I am a rich man. $1 million.
Wait, let me pray God.
Oh my God.
If you send $1 million, okay, you can take him, guys, and go, okay. But if you don't.
Yes.
Düşünüyorum bir saniye.
If you don't what?
If you don't what? You are die. You are 5 seconds leave this area guys.
Wait,
Wait, wait, wait, wait. No. Code B, code B.
Okay, can you hear me now? Yanlış müziği verdim ya.
Okay, Rahmi Akoy'un bring hostage inside and cut his fingers.
Cut his fingers, go, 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 bring him back.
Hostage, come with me
Bro, what?
Ne var lan? My friend, look at to my face. I am a dead. Enough. Okay, if you send the money, take him and go. Go live.
Why there's 20 people?
Herkes benimle gelsin.
Can't even talk.
Nereye gidiyorsunuz lan?
What? Look at these people. Look at these people.
Beyler çatışmaya hazırlanın.
Hazır hazır hazır.
Garip, Garip, tell me Shakshuka it's if you guys are ready.
Guys, guys.
Wait,
Shakshuka.
Guys, can you hear me?
Guys, kill the fucking hostage.
you know,
Kill the hostage. Kill the hostage. Kill the fucking hostage. We don't care bro. Kill the hostage.
Get back everyone, get back. Get back everyone.
Go back, go back, go back, go back.
Kill, kill, kill. Öldür hostage.
Sık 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 sık. Anasını satayım, benzinliğe sıkmayın, patlar. Ver. Anasını satayım, ben içeri giriyorum. İçeri gir koçum, içeri. Sertaç içeride misin?
İçerideyim.
Tamam, aldık burayı, aldık.
Cehenneme denk geldin yeğenim.
Ya oğlum bana niye demantı söylemiyorsunuz yarım saattir ya? Adamlara şovu yapacağım, göstereceğim ya. Niye konuşturuyoruz biz bunları? Allah, zebani öldü. Şimdi bittiniz. Ben mi şurada bir sigara içip geliyorum, bekleyin. Arkada sigara içip geliyorum. Şurada nonoş koşusu yaptım. Şimdi ne yapacaksınız bakalım. Şimdi ben o pompalıyı alacağım. Ne yapacağım size kardeş? Sertaç. Sertaç çıkıyor muyuz Sertaç?
Hazır mısın oğlum?
Sertaç hazır mısın oğlum? Beyler içeridekiler. 3 deyince çıkıyoruz beyler. 1, 2, 3 çık. Çık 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 çık. Çık koç. Vur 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 vur. Anasını satayım kaç kişi.
Ya beyler benim kafa güzel. Benim kafa güzel ya. Oğlum ne oldu lan böyle? Aldı aldı bizimkiler. Şakşukayı başta söyleyeceğiz oğlum. Niye yarım saattir konuşuyoruz biz burada? Aldı aldı bizimkiler aldı.
Adamlar bizi izledi.
Gunshots is
Bizimkiler aldı Sertaç.
Aldık aldık aldık. Çatıyı terk etmeyin çatıyı. Aldık aldık.
Çatı şu an bizim çatıda 30 kişi var.
Let me check, let me check, let me check. Just catch that guy.
Sıkıntı yok, merak etmeyin. Yerde bir sen bir ben mi öldük Sertaç sadece?
Do it fast. Amos, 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 Amos.
Senle ben varız, başka kimse yok.
Tamam sıkıntı yok. Biz de adamları şey yapmak için. Yalnız bir şey söyleyeyim mi Sertaç?
Cuff everyone, cuff.
Kazanıyoruz.
Kazanıyoruz.
The Espanyol El Chapo. My name is El Chapo.
El Bozo. No, your name is El Bozo.
El Bozo, okay. El Bozo, El Chapo. El Bozo is your murderer.
Yes, El Bozo Chapo.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Sinan Soylu, Birkan Gezer, Ahmet Erzurum, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Ahmet Acar, Bora Arslan, Kadircan Yalvaç ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.